Ons altında 1950'yi gördükten sonra tekrar maviye doğru çekiliyoruz. 1906'ya doğru. Arada bir desteğimiz var 1911'de haftalıkta. Şimdi asıl onu konuşacağız zaten. Bakın haftalıktaki şu desteği kırıp kırmayacağımız bence en kritik konulardan bir tanesi olacaktır. Şimdi orta vadeli program da açıklandı. Gramda birazdan anlatacağım. Bakın şuradan gelen bir baskı var görüyorsunuz. Bu baskının devam ettiğini görüyoruz. Önümüzdeki 6-7 hafta içerisinde bu baskıyı ya yukarı kırarsınız ya da buradan gerçekten de o benim beklediğim hamleyle karşı karşıya kalırsınız. Kritik süreç halen devam ediyor. Henüz kırmadığı için şuradaki yanıltmalarını elbette ki piyasa oyunculuğu açısından görmek lazım. Bakın buralarda sarkmalar var. Bir tanesinde de sarkmadan direkt düşüş var görüyorsunuz. Burada artık 6-7 hafta içerisinde netleşecek. Ya benim bahsettiğim o rakamlara gelecek ya da artık kırılımı şu noktada yaptığı zaman tekrardan yukarıya çevirdiğini konuşabileceğiz. Gram tarafında ise 1673 olarak ifade ettiğim mavi trend çizgisini geçemedik gördüğünüz üzere. Buranın geçilmesi bundan sonraki aşamada en kritik konu. 1682 olmuş bu rakam. Geri çekilmelerde 1616'ya kadar olursunuz demiş. 1616-1682 bandında devam eder özellikle. Şimdi burada altın S1 tarafındaysa bir stop loss gerçekleşti. Bakın tam şu noktada 18.47'ler civarında. Bu stop loss gerçekleştirdikten sonra ilk mavi desteğe geldiniz. Orayı da kırdınız. Şimdi 18.73'lere kadar, 17.73'lere kadar bir geri çekilme beklerim. Eğer burayı da kırarsa iş derinleşir. O zaman da 16'ları konuşuruz. Altın S1'de biraz daha devam etmesini bekliyorum aşağı yönlü trendin. Gümüşte size burada bahsettim. Dedim ki bakın buranın üzerinde kalıcılık sağlayamıyoruz. Ben buranın üzerine kaç kere 33 doları bekledim. Her hamlede aşağı yönlü saldırıyla karşılık buldu ve görüldüğü gibi yine aşağı yönlü baskısı geldi. Burada 22 dolar aşağı kırmıyoruz, 25,5'u da yukarı kırmıyoruz. İşin özeti bu. Ne zaman bu dengelerden bir tanesi bozulur o zaman gerçek bir hamleden bahsederiz. Gram tarafındaysa 19 TL'de bir desteğimiz vardı. 19'un üzerinde kaldığımız sürece 25 ve 36 diye konuştuk. Şimdi orta vadeli program açıklandı. Orta vadeli programda yukarı yönde giden dolar rakamlarını düşünürsek gümüşte aşağı yöndeki rakamlardan yakaladığınızda fırsat olacaktır. Bu 22 doların altındaki rakamlardan bahsediyorum. Gelirse o rakamlar fırsat 18 dolar gibi. Yukarısında da 25,5'u geçmediği sürece de tepe noktaları burası. O zaman bu hareket skalasını yakalamaya çalışmak önemli. Demek ki aslında orta vadeli programda o 36 diye bahsettiğimiz son rakam şurada gözükecek. Bu rakamda da olay bitmiş olacak. Burası da 47 TL'ye denk geliyor olarak en azından ben algıladım.